Yazar. Rita Ender, hukukçu.
Yüzleşme Derneği ayrı tarihlerde düzenlediği Barış Hepimize Hayat başlıklı toplantılarının sonuçlarını paylaştı.
Berkin Elvan'ın ölümü kutuplaşmaların, ön yargıların tırmanmasını kaygıyla izlediğimiz bu günlerde barışa duyduğumuz ihtiyacın önemini herkese bir kez daha hatırlatmış olmalıdır diye düşünüyoruz.
Berkin Elvan'a adanan ve toplantıların sonuçlarının yer aldığı raporda müzakere sürecine yönelik talep ve beklentiler sıralandı.
Siyasi iktidarın kalıcı bir barıştan ziyade oyalama anlayışıyla hareket ettiğine dair güçlü bir kanaat bulunmakta ve tarafların ne tür bir barış ve çözüm anlayışıyla hareket ettikleri noktasında şeffaf davranmaları gerektiğine vurgu yapıldı. Kürt sorununda barışçıl çözümün Türkiye'nin demokratikleşmesi sorun ve sürecinin bir parçası olarak ele alınması gerektiğinin altı çizildi.
Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının etnik, dini, kültürel açıdan maruz kaldığı ayrımcı uygulamalara son verilmelidir. Bunun da en temel gereği demokratik, özgürlükçü bir yeni anayasaya duyulan hayati ihtiyaçtır. Ana dilde eğitim, dilini ve kültürünü geliştirme imkan ve koşulları vazgeçilmez bir temel insan hakkı olarak görülmeli ve kabul edilmelidir.
Yüzleşme Derneği'nin toplantılarının ilkinde Çerkezler, Lazlar, Romanlar, ikincisinde Ermeniler, Ezidiler, Rumlar, Süryaniler, Yahudiler ve üçüncüsünde de Aleviler açısından çözüm süreci masaya yatırılmış, kapsamlı tartışmalar yapılmıştı.